Görüldüğü kadarıyla hem Peçevili İbrahim hem de Naima Mustafa Efendi dönemlerindeki siyasi olaylardan biraz etkilenmişler. Allah ikisine de rahmet etsin. Ee, güzel bir eser ortaya koymuş ikisi de. Lakin e, siyasetin içinde bulunmaları sebebiyle bazı devlet adamları hakkında bir takım haksız eleştirilerde bulundukları görülüyor. Zaten kendileri de yazmış oldukları eserler, eserin, eserlerin baş kısmında e, kendi eserlerine karşı eleştirel ifadeler yöneltiyorlar. Yani biz bu eserleri yazdık ama içerisinde bir takım doğru olmayan bilgiler de var diyorlar. Ve bundan dolayı hatalarımızı hoş görün diye bir ifade düşmüşler. Ee, özellikle Peçevili İbrahim, e, Paragalı İbrahim Paşa'ya karşı bir takım eleştirel ifadeler yöneltmiş. İskender Çelebi'yi desteklerken Paragalı İbrahim Paşa'ya karşı bir takım olumsuz söylemlerde bulunmuş. Lakin Peçevili İbrahim'in söylediklerine bakılarak bir insan yargılanamaz. Çünkü zaten e, bu zatın kendisi de yazdığı eserin baş kısmında söylediği sözlerin içerisinde yanlış ve hatalı ifadeler bulunduğunu ifade etmiş. Hak Teala Paragalı İbrahim Paşa'ya da Peçevili İbrahim'e de rahmet etsin. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yanında vazife yapan Celalzade, İbrahim Paşa ile alakalı bir takım sözler söylüyor. Ve bu sözlerin arasında e, bazı eleştirel ifadeler de var. Tabi bu da o dönemki siyasi çekişmelerden kaynaklanıyor. Bazı iktidar çekişmeleri. E, kaynaklarda da anlatıldığı üzere İbrahim Paşa üzerine düşen vazifelerini, vazifeleri yerine getirme konusunda çok hassas ve titiz davranan bir insanmış. İyi niyetli ve adaletli bir insan olmasının yanı sıra bir iş bir işe girişeceği zaman her zaman istişare sünnetine riayet eden birisiymiş. E, kibir göstermeden istişare yapar ve e, bu doğrultuda hareket edermiş. Karşılaştığı bütün meselelerde şeriata, yani Kur'an'a ve sünnete göre hareket etmeye çalışıyordu. Ee, devletin askeri, siyasi ve ekonomik sisteminin tamamını Kur'an-ı Kerim'e göre şekillendirmeye çalıştı. Ee, bazı hattatlar kendisine güzel bir Kur'an-ı Kerim nüshası hediye ettiği zaman onu büyük bir saygıyla göğsüne ve başına koyar ve belden aşağı tutulmasına şiddetle karşı çıkardı.
Tabii bu sözlerden sonra e, bir takım, bütün bu sözlerin yanı sıra bir takım olumsuz eleştiriler de söyleniyor. Doğrusunu Allah bilir. Lakin e, görüldüğü kadarıyla İbrahim Paşa'nın e, İslam'a ve Müslümanlara karşı çok ciddi hizmetleri olmuş. E, <clears throat> Miladi bin beş yüz otuz altı yıllarını ele almaya çalışacak olursak, bütün bu meselelerin haricinde Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yapmış olduğu seferleri ele almaya çalışacak olursak, Miladi bin beş yüz otuz altı yılında e, Muharrem ayının on beşinde Bayburt valisi olan Mehmet Han komutası altındaki askerleri seferberliğe davet etti. Gürcü kafirlerinin üzerine bir sefer yapmak amacıyla bölgede bulunan bütün Müslüman askerleri bir araya getirdi ve Gürcistan'a doğru yola çıktılar. Ee, düşman topraklarını yağmalayarak ganimet ve esir toplamaya başlamışlardı. Bu esnada Gürcü kafirleri de komutaları altındaki askeri birlikleri toplayarak Müslümanlara karşı çıktı. İki ordu karşı karşıya geldiğinde çok şiddetli bir muharebe başladı. Ee, muharebede Müslümanlar galip geldi. Tabii Peçevili İbrahim burada muharebenin ayrıntılarından bahsetmemiş. Sonuç olarak e, gaziler düşmanları bozguna uğratmayı başardı. Bu muharebe neticesinde o bölgeden çok fazla ganimet ve esir topladılar. Zaferin sonucunda ciddi bir başarı elde edildi. E, bu sindirme hareketinden sonra, düşmana karşı elde edilen bu galibiyetten sonra çok geniş bir bölge Devlet-i Aliye'ye bağlılığını bildirmek zorunda kaldı. E, bu vesileyle gaziler Gürcistan bölgesinde çok ciddi bir başarı elde etti. Tabii yapılan bu akınların çok büyük bir önemi bulunuyor. O, e, o önem şu: yakalanan o esirler Müslümanların içerisinde yaşaya yaşaya İslam'a geçiyorlar. Bu çok ciddi bir kazanım. Hatta Devlet-i Aliye'nin en üst düzey yöneticileri ve paşaları vakti zamanında esir düşmüş insanlardan oluşuyordu. Yani esir alınan o kişiler e, Müslümanların içerisinde yaşaya yaşaya Müslüman oluyorlar. Büyük bir kısmı bu şekilde İslam'a geçiyor. Müslüman olmayanlar ise fidye karşılığında serbest bırakılıyor. Akın faaliyetlerindeki en önemli hususlardan birisi de şu: Gaziler kendilerine kılıç çekmeyen insanlara kılıç çekmezler. Ee, teslim olanlara, eman dileyenlere kesinlikle dokunmazlar. Akıncıların en temel özelliklerinden birisi bu.
Ee, Gürcistan cephesinde bu olaylar olurken deniz tarafında da çok ciddi başarılar meydana geldi. Cezayir ülkesinin hükümdarı olan Gazi Hayrettin Paşa Hazretleri Pulya ülkesine bir sefer düzenledi. Gaziler Pulya bölgesine, yani günümüz tabiriyle İtalya'ya sefer yaptıklarında düşmanların gelir elde ettikleri her yere akınlar düzenlediler ve kafirlere çok ciddi ekonomik zararlar verildi. Düşmanlar e, Kastilya adını verdikleri sağlam bir hisara sığındılar. Bu e, şehir e, sarp ve engebeli bir arazinin üzerine inşa edilmişti. Tahkimatlarının ve istihkamlarının arazi yapısı sebebiyle büyük bir savunma avantajı bulunuyordu. Bu sebepten dolayı kafirler güvenli bir bölge olarak gördükleri Kastilya bölgesinde toplandılar. Ee, Barbaros Hayrettin Paşa Hazretleri bu sarp kaleyi kuşatma altına aldı. Donanmadan toplar çıkararak e, bu kaleye karşı top atışları yapmaya başladılar. Top atışları yapılarak düşman istihkamları yerle bir edildi. Daha sonrasında ise bir umumi hücum gerçekleştirildi. Yani kale kuşatmalarındaki temel husus şudur. Düşman istihkamları top atışlarıyla zayıflatılır. Tahkimatları yapılan top atışları vesilesiyle yıkılır. Bu yıkma faaliyetinden sonra askerler toplu bir hücuma kalkar. Ee, bu vesileyle adı geçen bu Kastilya şehri fethedildi. Gaziler burçlara ve surlar üzerine çıktıklarında yaptıkları ilk iş fetih ezanı okumaktı. Sonuç olarak e, yapılan bu gazada mücahitler çok büyük ganimetler elde etti. E, bütün bu savaşlardan ve gazalardan sonra Bosna bölgesinde de e, bir takım gelişmeler yaşandı. Miladi bin beş yüz otuz yedi yılında kafirler Bosna bölgesindeki Kilis Kalesi'ni askeri merkez olarak kullanmaya başladı. Sözü edilen bu kale oldukça sarp ve engebeli bir arazinin üzerine kurulmuştu. Böylesine sarp bir noktada bulunması sebebiyle büyük bir savunma avantajına sahip bulunuyordu. Arazi yapısı vesilesiyle kafirler büyük bir savunma avantajına sahiptiler.
Bu kaleye e, doğrudan doğruya saldırı yapılabilmesi mümkün değil. Böylesine sağlam bir arazi üzerine kurulmuş olan bir kaleye doğrudan doğruya saldırmak intihar etmekten farksızdır. Daha önce de ifade edildiği gibi gazilerin bu kaleye top atışı yapabilmeleri de mümkün değil. Yani arazi yapısı sebebiyle düşmanlar her yönden büyük bir savunma avantajı elde etmiş bulunuyor. Ve kafirler e, askeri merkez olarak kullandıkları bu yerlerden Müslümanların yaşadığı köylere ve kasabalara bir takım saldırılarda bulunuyorlar. Bu kalede binlerce düşman askeri bulunuyordu. Ee, Bosna valisi olan Hüsrev Bey, düşmanları sindirme konusunda bir takım çözüm yolları aradı. Kafirlerin askeri merkez olarak kullandıkları bu şehri kuşatabilmek mümkün değil. Çünkü hisar çok sağlam bir yapıda. Kuşatma ve muhasarayla alınabilecek bir yer değil. Bu durum karşısında Hüsrev Bey düşmanların erzak ve mühimmat yollarını kapatmayı düşündü. Kafirlerin ikmal yolları kapanırsa erzak ve mühimmat konusunda ciddi bir sıkıntı yaşarlar. E, askeri destek alamadıkları için, yiyecek sıkıntısı yaşadıkları için o kalede daha fazla barınamazlar. E, Hüsrev Bey'in burada uygulamak istediği yöntem düşmanların ikmal yollarını kapatmak. İkmal yolları kapanan düşman erzak ve mühimmat desteği alamaz. E, bu vesileyle zayıf düşer. Kafirlerin e, ikmal hatları üzerinde bulunan Sulin Kalesi yıkılmış ve harap edilmiş bir haldeydi. Düşmanlar burayı yakıp yıktılar. E, sözü edilen Kilis Kalesi'nin yakınlarında Sulin adında başka bir kale daha bulunuyordu. Lakin düşmanlar burayı yakıp yıkmıştı. Hüsrev Bey e, bu stratejik noktada bulunan Sulin Kalesi'ni yeniden tamir etmeyi önerdi. Devlet katına bu kale yeniden tamir edilir ve içerisine asker yerleştirilirse düşmanların ikmal hatlarını kapatabiliriz diye bir, böyle bir fikir öne sürdü. Hüsrev Bey e, düşündüğü bu fikri Kanuni Sultan Süleyman Han'a arz etti. Kanuni de bu fikri uygun buldu. Bu doğrultuda Sülin Hisarı'nı yeniden inşa etmeye başladılar. Ee, Sülin Kalesi yeniden inşa edildi ve içine birkaç bin asker yerleştirildi. Bu Müslümanlar e, Kilis Kalesi'nin ikmal hatlarını kapattı. Böylece düşmanlar erzak ve mühimmat desteği alamaz oldu.
Bilindiği üzere yol güzergahlarında çok stratejik noktalar bulunuyor. Böylesine dar geçitlerde, yani derbent denilen bu stratejik geçitlerde küçücük bir askeri birlik koca bir orduyu rahatlıkla durdurabilir. İşte gaziler Sulin Kalesi'ne yerleştikten sonra bu tür yerleri ele geçirdiler ve düşmanlar e, hiçbir şekilde destek alamadı. Yiyecek konusunda çok büyük sıkıntılar yaşamaya başladılar. Kilis Kalesi'ndeki kafirler e, artık orada artık orada barınma konusunda çok büyük problemler yaşıyordu. En sonunda başlarındaki sapkın krala bir mektup yazdılar. Ee, yazdıkları mektupta şunları söylüyorlardı. Eğer Kilis Kalesi size gerekliyse İslamları Sulin Kalesi'nden atın. Yani biz herhangi bir şekilde yiyecek alamıyoruz. İkmal hatlarının tamamı kapatılmış bir halde. Kaleye yiyecek gelmiyor. Yani kaleye yiyecek gelmediği zaman binlerce asker gıda sıkıntısı yaşar. Ve bu doğrultuda savaşa devam edebilmeleri ve o kalede barınabilmeleri mümkün değil. Çünkü yiyecek yok. Ee, Hüsrev Bey'in uygulamış olduğu bu yöntem gerçekten çok başarılı oldu. Kilis Kalesi'ndeki kafirler çok zor bir duruma düştü. Ee, bilindiği üzere e, daha önceki cihat faaliyetlerinde de bu yöntem sık sık uygulandı. Eğer kafirler sarp ve engebeli bir arazide sağlam bir hisar inşa ederse uygulanabilecek en güzel yöntemlerden birisi bu. Düşmanların ikmal hatları tespit edildikten sonra stratejik noktalara sağlam karakollar inşa etmek ve düşmanın ikmal yollarını kapatmak. Hüsrev Bey'in uygulamış olduğu bu yöntem Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin Arnavut İskenderiyesi bölgesine yaptığı sefere çok benziyor. Fatih Sultan Mehmet Han'ın defterdarı olan Dursun Bey yazmış olduğu gazanamede bu seferi ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Görüldüğü kadarıyla Hüsrev Bey de Fatih'in uygulamış olduğu bu yöntemi e, uygulamaya çalışmış. Nitekim bu faaliyetinde bayağı başarılı olmuş. Gördüğümüz kadarıyla böyle. Doğrusunu Allah bilir. Bu durum karşısında düşmanların başında bulunan kral, Sulin Kalesi'ni yıkmak amacıyla yaklaşık on bin kişilik bir ordu göndermiş. Sayıları yaklaşık olarak bu şekilde.
Ee, bu durum karşısında Hüsrev Bey de kendi e, komutanlarından birisi olan Gazi Murat adındaki bir komutanı beş bin askerle Sulin bölgesine göndermiş. Sulin Kalesi stratejik bir noktada bulunuyordu. Bu sebepten dolayı düşmanlar burayı ele geçirmek ve yıkmak istediler. Ee, işte Gazi Murat Bey ve kafir orduları Sulin Kalesi'nin önünde karşı karşıya geldi. Sulin Hisarı'nın önünde kafirlerle mücahitler arasında çok şiddetli bir savaş yaşandı. Muharebe sonucunda düşmanlar ağır bir bozgun yaşadılar. Burada Peçevili İbrahim muharebenin ayrıntılarına girişmemiş. Lakin